Herkese yeniden merhaba. YouTuber'ınız Melih Biricik konuşuyor. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Uçuşumuz, e, videomuz birazdan başlayacak. Yine saçma sapan bir videoyla karşınızdayız. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Az önce bahsettiklerim umarım kulağınıza şey olmuştur. Bir saniye. Ben yine buradayım. Kahvemi aldım. Birazcık fazla koymuşum. Çok şey yapamıyorum. Böyle bir kahve bardağımın içerisinde kahvem var. Şömineyi yaktım. Neden? Çünkü güzel gözüküyor. Videoda gözüküyor mu? <laughs> Gözükmüyor. Ama benim gözüme güzel gözüküyor. O yüzden şömineyi yaktım. Göstereyim mi şömineyi aslında acaba nasıl yaktım diye. Neyse birazdan edit şey yaparken şey yaparım. Bu buranın arasına sıkıştırırım. Şömineyi başarılı bir şekilde yaktım. Ay, içerisi is mi olmuş? Fuck. Bugün e, Fernand'ın doğum günü. Ben de dedim ki ne yapsam ne yapsam. Ee, sonra dedim gideyim bir tane pasta alayım dedim. Fernand'ın market alışverişinden <laughs> konuşacağız bugün. Fernand'ın market alışverişi değil, benim Fernand'ın doğum günü için yaptığım market alışverişinden. Whatever. Aldığım şeylerden bahsedeceğim. Gittim Albert Heijn diye bir market var işte Hollanda'nın genelinde. Türkiye'nin e, Migros'u gibi düşünün. Gittim oraya, dedim ki bana dedim pasta lazım dedim. Pasta almaya gittim. Ama pasta almaya gitmişken birkaç tane indirim <laughs> gördüm. Kendim tutamadım, indirimdeki şeyleri de aldım. Ee, mesela Lay's'in bu yüz yirmi beş gramlık cipsi. <laughs> Fernand'ın doğum günü alışverişi, yanlış anlaşılmasın. Bunlar of, çok hışırtı çıkaracak büyük ihtimalle. Bu iki tanesini aldım. Normalde bunların tanesi bir euro, bir euro falan. bir euro on cent, on beş cent falan tarzında bir şey tanesi. Ama bugün bir kampanya, iki tane paket bir euro otuz, otuz üç sente miydi? otuz dokuz sente miydi? Ne öyle bir şey düşmüş işte. Ben de gittim aldım. Neyle aldım? Peynir ve soğan <laughs> aromalı aldım. Hiç hoş gelmiyor kulağa. Yani öyle duyulmuyor, hoş duyulmuyor. Ama tadı gerçekten güzel. Bir de Patatya Yopi diye bir aroma var. Patatya Yopi aromalı aldım. Öyle inç güzeldir tadı. Bu, bunu sanırım daha önce hiç yedim ya. Buradaki en büyük aktivitelerimden bir tanesi ne oldu biliyor musunuz? Marketlere gidip denemediğim tatta işte barbecue ham, işte yok şu şu jalapeno, carcur carcur, paprika falan. Böyle bir sürü farklı farklı şeyler vardı Türkiye'de olmayan. Gittim onları falan denedim. Güzel hepsi, cips işte öyle. Sonra gittim bunları almışken cipslerin yanına e, evde çikolata bit <laughs> çikolata bitmişti evde. Ben dedim ki tamam hani Fernand'ın doğum günü alışverişi ama neden dedim aynı zamanda normal bir alışveriş olmasın. Gittim Albert Heijn'in kendi markası olan <laughs> çünkü çok ucuz, elli dokuz cent bu. Milkalar falan iki, iki euro falan. iki, üç, iki euro mu üç euro mu ne? Ben ki iki üç euro Milka'ya vereceğime neden Albert Heijn'in kendi markasını arkamdan şey geçiyor. Kendi markasını almayayım ki dedim. Ha Bueno çikolata, ha Milk Crispy yani. Ne farkı var? Bueno çikolatalar gayet güzel. Bim'indi sanırım onlar. Ya da A yüz birin miydi? Şok'un da olabilir. Üç, üçünden birinin işte. Ben de bunu aldım Milk Crispy diye. İçinde sanırım pirinç patlakları var. Bunu elli dokuz sente aldım arkadaşlar. Çok ucuz değil mi? Bir de hmm, bunu birazcık açmış olabilirim. Yapışkanlı gerçi belli olmuyor. Ee, bir de şeylisini aldım. Fındıklısını aldım işte. Bu da elli sent. Normalde pirinç patlağının fındıktan daha ucuz... Evet, daha ucuz olması gerekmiyor mu? Niye buna elli sent verirken buna elli dokuz sent verdin? Bunu düşündüm şu an biraz. Bence pirinç patlağı daha ucuz bir şey fındığa göre. Ya da ülkeden ülkeye değişiyor mu acaba fındık fiyatları falan? Tabii ki de değişiyordur. Neyse ya, of öyle işte. Buna elli dokuz, buna elli sent verdim. Daha sonra dedim ki gitmişken dedim bir tane dedim pasta alayım, sonuçta burada dedim çocuğun doğum günü için buradayım dedim. Gittim, aa üstünde <laughs> fiyatı yazıyor. Bunu aldım. Böyle bir tane pasta. Şöyle fiyatını kapataraktan göstereyim. Pasta düşüyor. Bir tane pasta aldım. Bu pastada şey mocha Sıhnite Sıhnit adını asla okuyamadım. Bence kahve ve çikolata aromalı. Yani mocha diyorsa bence mo- bildiğimiz mochadır yani. Ee, bir pasta aldım işte böyle küçücük bir tane. Dedim ki ikimize yeter bence bu. Sonra dedim ki aa dedim pastam var ama dedim mumlar. Gittim mumluk, mum takıcı takacağı ve mum aldım.
Ee, bunları da işte artık işte şu an eve gelince akşam mumları dikip ha, happy birthday yapacağım. Öyle, bu kadardı market alışverişi. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın falan deyip kapatıyormuşum. Şimdi dedikodu. Bunların hepsinde bu arada toplam şey e, ne kadar tuttu? on buçuk on bir euro tarzı falan bir şeyler tuttu hepsi. Ama Albert Heijn'in kendi şeyleri var, alışveriş kartları var. Ee, her alışverişte onları okutuyorsun falan. Bazı ürünlere o kartı okuttuğun zaman indirim tanıyor sistem. Ee, ben de on buçuk on bir euro tarzı bir şey tutmuştu. dokuz euro ne ödedim? dokuz euro aldım bunların hepsini. Sonra ödeyip çıktım. Geçen gün bu kart o kadar iyi ki. Gittik markete böyle, e, ay, böyle iki üç haftalık alışveriş yaptık. Tam aylık da denemez. Aylık değil ya, böyle iki haftalık falandır maksimum. Ee, alışveriş yaptık. Ama hani arabaya böyle ağzına kadar doldurduk yani, hani her şeyden aldık. Yani tüm eksiklerden, işte yok peynirdi, ekmekti, salamdı, işte ne bileyim sebzeydi, meyveydi falan bir sürü şey böyle et falan filan doldurduk. Neyse toplam yüz yirmi beş mi yüz otuz euro tarzı bir şey tuttu. yüz yirmi beş ya da yüz otuz euro olması lazım, ikisinden biri. Hem Albert Heijn'in kendi indirimi vardı o gün, hani bazı ürünlerde. Hem de şey, e, o kartı okuttuk ve ne kadara düştü biliyor musunuz? seksen iki euro, seksen iki euroya düştü. seksen iki euro ödedik bir araba dolusu ürüne. Çok keyifli bir şekilde çıktık. Bu arada bugün aslında şey yapacaktım ben. Dedim ki kalkayım, böyle dışarı çıkayım. Birazcık yürüyüş yapayım. Çikolata yiyeceğim ya. Birazcık dedim yürüyüş yapayım. Ee, yürüyüş yaparken de vlog çekeyim. Hani hem yeni taşındığımız yeri göstereyim. Burada işte böyle gezilecek falan filan yerler var. Hem dedim birkaç, birazcık dedim onları göstereyim. Hem de böyle yine sohbet falan ederiz. Böyle bir şeyler hakkında konuşuruz falan diye şey yapmıştım. Ama e, bir telefonumun şarjı çok azdı. Telefonumu şarj etmem gerekiyordu. Bu stabilizer'da şarj edemiyorum. Şarj edilebileni var mıdır acaba aynı zamanda? Bilmiyorum. Neyse. Telefonumun şarjı azdı. Telefonumun şarjı dolana kadar e, hava karardı. Daha sonra ben de vazgeçtim. Zaten dün değil ondan önceki gün müydü? Dün değil ondan önceki gün böyle bir şeye e, baş koydum. Dedim ki dışarı çıkıp hani vlog çekeceğim artık hani böyle gezerken falan diye. Sonra dışarı çıktım, böyle bir on dakika on beş dakika yürüdüm, konuştum falan filan. Ondan sonra şey oldu. Telefonumun şarjı bitmek üzereydi. Böyle yüzde beş falan kaldı artık. E, geri eve döndüm. Sonra telefonumu şarj edeyim dedim. Yine hava karardı. Sonra o vlog yine öyle kaldı. Artık ne yaparım? Yeniden sıfırdan mı başlarım? Yoksa Yoksa o videoyla mı birleştiririm bilemiyorum. Bugün de vallahi çok sıkıldım. Çalışmıyorum bugün. İzinliyim. Dedim ki, niye dedim böyle vlog tarzı bir şey çekmiyorum ki dedim. Oturdum yani, sohbet edeyim dedim. İşi gücü olmayan da dinlesin işte oturup yani. Geçen hafta havalar o kadar kötü gitti ki. O kadar kötü gitti ki. Hava sanırım eksi on sekiz dereceye on yedi dereceye kadar düştü. Ve normal giderken okey hani yine soğuktu hava. Ama normal giderken birden böyle şey düşünün. Bir anda eksilere düşmeye başladık sürekli böyle. Ve bir gecede, bir gece değil yani bir günde kar yağmaya başladı. Aradan iki saat geçti ya da geçmedi abartısız. Sonra dışarıya tekrar bir çıktım, her yer bembeyaz, her yeri kar kaplamış. Kar ne demek? Yollar bok gibi demek. Yolların bok gibi olması ne demek? Bu çocuk araba süremez demek. Bu çocuğun araba <laughs> sürememesi ne demek? Ve işe gidemem demek. Para kazanamam falan. Baya böyle sıkıntılıydı. Hatta iş yeri bir tane shiftimizi iptal etti pazar günü. Dedi ki hani deli gibi fırtına ve kar yağışı var. E, Hollanda'ya bir anda Kuzey Kutbu'na döndü. E, shiftlerinizi iptal ediyorum dedi. O kadar kötüydü hava. Ve şey, ne denir ona? <laughs> İşe gitmediğim halde paramı tam aldım bu arada. Şey diye mesaj atmışlar işte. E, değerli e, iş arkadaşım. İşte hi colleague diye başlıyorlar böyle. Olumsuz hava şartları senin e, hani se- sana yön, e, senin neden olduğun bir problem değil. E, ve korona döneminde hepimiz işte hani bu crisis'lar yaşanırken böyle crisis yaşanırken crisis'lar ne? Bu crisis yaşanırken e, hani hepimizin paraya muhtaç olduğu bir dönemde e, bir de sırf hava koşulu yüzünden ödemenin gecikmesi yani iptal edilmesini e, şey yapmıyoruz, istemiyoruz. Pazar günü işte çalışmadığınız tüm gün boyunca ödemenizi tam alacaksınız diye. Sonra dedim ki ben acaba dedim Türkiye'de olsaydım dedim. Bir dedim iş yeri böyle işimi iptal eder miydi? Hani riskli olabilir diye. Bir saniye şu eriyor hemen yiyip devam ediyorum. Bir, bence iş yeri en başta iptal etmezdi. Tamam hani çok kötü olsa iptal edilirdi artık böyle gidemeyecek. Arkamdan birileri geçiyor. Gidilemeyecek gibi olsaydı eğer okey iptal olabilirdi.
Ama böyle sağlam bir şirkette değilsen ya da devlete bağlı bir yerde çalışmıyorsan, yani özel sektörde çalışıyorsan, şu an yaptığım gibi bir iş olarak düşünüyorum mesela. Bence asla paramı ödemezlerdi. Mesela hani pandemide hafta sonu e, sokağa çıkma yasağı var ya Türkiye'de işte. İnsanlar işe de gidemiyor doğal olarak. İşe gidemediği için mesela ödeme al- alamayanlar var mesela. Benim babam almıyor ödeme. Hani hafta sonu işe gitmediği için. Tatil yapılıyormuş gibi sayılıyor ve ödeme almıyor. Ama hani mesela burada sırf kar yağıyor diye ve karın yağması benim suçum değilmiş değil diye nasıl hafta sonu sokağa çıkma yasağının olması başka hiç kimsenin suçunun <laughs> olmam- olmadığı gibi ben mesela ödememi alırken Türkiye'de sanmıyorum ödeme alınabileceğini böyle bir koşulda yani. Buraya gelince en çok hissettiğim şeylerden biri şey zaten. Biraz daha böyle biraz daha okey ya ben in- hani ya insanmışım da demeyeyim hani sonuçta şimdi Türkiye'de o kadar sene yaşadım yani hani insan değilmişim gibi bir muamele yoktu tabii ki. Ama buraya gelince biraz daha böyle hani ne denir ona ya? Hani Türkiye'de genelde şeydir ya böyle em, hayat çok kıymetlidir. Ve hani hayatın kıymetini böyle yakalamaya çalışırken kendi kıymetimizi unutuyoruz Türkiye'deyken. Ya burada da illaki öyle yaşayan vardır. İlla kendini hani unutan, kaybeden, yani kaybeden derken hani işte çalışmaya vermiş, şey yapmış, yani şu fiziksel sağlığını düşünmüyor falan. İllaki burada da vardır. Ama hani Türkiye'de bir şeyleri elde etmek, bir şeyleri başarmak biraz daha zor bir durum. Yani işte mesela bir ev, ev satın almak, bir araba satın almak çok zor bir durum. Ben kilo mu almışım <laughs> bu arada? Yanaklarım bir an konuşurken şişko gibi, yani daha kiloluymuşum gibi geldi. İnşallah kilo almışımdır. Yanaklarım sanki... Neyse. İşte şey... Hani bunlar, bu tarz şeyler biraz daha zor. Mesela ev ve arabanı almak için mesela senelerce çalışmak zorundasın ve hani hayatının kıymetini bilmeye çalışırken aslında kendinin kıymetini kaçırıyorsun. Kendinin e, önemini kaçırıyorsun ve bir bakmışsın atıyorum otuz yaşına gelmişsin ve daha yeni bir evin araban var. O da şanslıysan yani. Her otuz yaşındaki de sahip olamıyor. Ve hani o kadar yıl o evini ve arabanı elde etmek için o kadar yılını harcamışsın. Ama o kadar yıl boyunca kendin için bir şey yok ortada. Yani kendini de harcamışsın o kadar yılın yanında. Yani ben yirmi bir yaşındaysam eğer, okey tabii ki hayata yönelik bir şeyler yapacağım. Hani Ne bileyim bir birikim yapmaya çalışacağım, kenara bir şeyler koymaya çalışacağım. Hayatımı daha kaliteli yapmaya tabii ki çalışacağım. Ama yirmi bir yaşındayken ben bu yirmi bir yaşında bir kere yirmi bir yaşındayım. Yani <laughs> çok yirmi bir yaş dedim. Yani bir kere bu senenin içerisindeyim. Bugünün içerisinde bir kere varım. Hani uyuyup uyandığım zaman tekrar bugüne geri dönemeyeceğim. Bugün, bugün bitti. Hani bu ay bu ay bitti. Bir daha geri asla dönemeyeceğiz. Tabii ki hayatımızı kaliteli şey yapmaya çalışırken aynı zamanda kendimizin de zevkini çıkarmalıyız. Yani bugünün de zevkini çıkarmalıyız. Bu ayın da zevkini çıkarmalıyız. O yüzden burada bu şey bence kendinin, e, önemi, kendini önem, kendine verdiğin önem, kendinin önemi burada bir tık daha fazla insanlar tarafından sağlanmaya yönelik şeyler yapılıyor. Türkiye'de hiçbir şey yapılmıyor demiyorum. Yanlış yerlere çekilmesin. Ama burada bir tık daha fazla gibi geliyor bana. O yüzden hani insanlar ne bileyim işte daha uzun yaşıyor, daha sağlıklı, daha cart, daha cürt falan deniyor ya işte. Belki de nedenlerinden biri budur. Hani insanlar psikolojik olarak ve fiziki olarak eee, belki Türkiye'deki bazı insanlar kadar yıpranmıyorlardır. Belki nedenleri budur. Ve ben mesela hani burada işte Türkiye'de mesela altı, altı gün boyunca çalışıyor çoğu insan ve bir gün hafta sonu tatili var. Diyelim ki pazar günü. altı gün boyunca çalışıyorsun ve en az sekiz dokuz saat çalışıyorsun. En az. Bu tabii ki on iki saatlere falan çıkıyor. Devlet memuru değilsen yani. Ee, on iki saatlere çıkıyor, işte on beş saatlere çıkıyor. Kaç saat çalışan insanlar var yani. Ee, ay ben bunu nereye bağlayacaktım? Heh, ben burada mesela Türkiye'de öyle çalıştığımızı söylediğimiz zaman herkes şey oluyor hani. E ne zaman yaşıyorsun? Bu soru çok acı bir soru yani, ne zaman yaşıyorsun? Eğer altı gün boyunca bir fiil çalışıyorsan sen ne zaman yaşıyorsun? Gerçekten ben de altı gün boyunca hep hani aralıksız çalıştığım günleri hatırlıyorum. Gerçekten yaşıyor gibi değildim ki. Sabahın köründe kalkıyordum. Shiftim başlıyor. Öğleden sonra shiftim bitiyor. Okula gidiyordum öğleden sonra. Okuldan sekizde falan çıkıyordum. sekiz dokuz gibi üniversitedeyken diyorum. sekiz dokuz gibi bazen on gibi okuldan çıkıyordum. E, sabahtan akşama kadar vücudunu sürekli aktif kullanıyorsun. Yoruluyorsun yani. Eve, eve gidiyordum direkt yani. Ne bir arkadaşlarımla bir yerde oturayım, ne kendi keyfimi çıkartayım. Hani tek odağım paraydı mesela yani. Hani para kazanmam lazım, para kazanmam lazım. Eve gidiyordum okuldan sonra. Zaten derslerde uyumazsam tabii o da.
Gerçekten aşırı yoruluyordum çünkü. E, eve gidiyorsun, eve gittikten sonra ev arkadaşımla doğru düzgün vakit geçiremiyorum yani. O, maksimum bir saat oturuyorsun. Sosyalleşebildiğin ortam bir saat maksimum. Bir saatten sonra uykuya gidiyorsun. Ertesi gün sabah aynı şey. Ertesi gün sabah aynı şey. Ertesi gün sabah aynı şey. Hani non-stop bir böyle circle gibi. Hani böyle içinden çıkılamayan bir durum gibi. Hani altı gün çalışmayı çok buluyor buradaki insan. Buradaki insanlar mesela haftalık yirmi sekiz ya da otuz saat çalışıyorlar maksimum. Şeyden hesapla elli dört saat mesela. sekiz saat çalıştığını şey yap. dokuz saat mi hesapladım? dokuz saat çalıştığını düşün mesela. Atıyorum haftalık elli dört saat. Ba-, bazılarımız altmış saat falan çalışıyor. elli saat de hadi. Buradaki insan diyor ki elli saat çalışılır mı ya haftada hani? Burada yirmi sekiz, otuz, otuz beş. Ben mesela kırk saat çalışıyorum şu an haftada. Bazı haftalar kırk, bazı haftalar otuz iki saat çalışıyorum. Ee, ve hani insanlar buna bile çok diyor. Bunu bile çok gören insanlar var yani burada. Aman nereden nereye ya? Ben bu alışverişi gösterip <laughs> kapatmayı düşünüyordum. Nelere dağıldık. Öyle işte, doğum günü alışverişi bu kadar <laughs> arkadaşlar. Tüm video boyunca alışveriş hakkında konuştum. Çok uzatmayacağım. Ama şey, video bir saat olmuştur falan. Çok uzatmayacağım. Tekrardan böyle bir sohbetimsi, böyle küçük bir konulara değinme falan filan tarzında bir sohbet yaparız. Ben işte dediğim gibi o yürüyüşü yapacağım ama ya. O, onu taktım kafama. Bir tane çok güzel bir yer var. Oraya göstermem lazım bir tane ama. Başka bir yer var mı bilmiyorum. Ben de daha yeni taşındığım için buraya çevreyi çok bilmiyorum. Ee, öğrenirsem falan gösteririm. O yürüyüş vlogunda da yine sohbetimizi, muhabbetimizi ederiz. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.